Orman olarak yüz ölçümünün %36'sı orman ile kaplıdır. Bugün saat 11.11'de Türkiye genelinde 81 il ve 922 ilçede bugün fidan yarın nefes sloganıyla fidanlar toprakla buluşturulacaktır. Ayrıca bu yıl ilk defa Azerbaycan, Bosna Hersek, Kosova, Senegal, Kazakistan ve Ukrayna gibi 30'a yakın ülkenin de katılacağı Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında 83 milyon fidanda toprakla buluşturulacaktır. Bugün yine Kahramanmaraş il genelinde 28 noktada 1328 dönüm alanda 156.200 fidanda dikimini gerçekleştireceğiz. Yine bugün bu sahada da 50 dönüm alanda 10.000 adet fidanın inşallah dikimini gerçekleştireceğiz. Yıl sonu itibariyle de bölge müdürlüğü olarak 2,5 milyon fidanı dikmeyi hedefliyoruz. Sayın Valim, değerli konuklar. Daha yeşil bir Türkiye sevdasıyla başlatılan bu seferberliğin geleceğe nefes olması temennisiyle katılımınız için teşekkür eder, saygılar sunarım.
İyi ki de gelmemiş.
Hakkını verelim.